Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle e, mayasız çok pratik bir poğaça yapacağız. Bunun için bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozum var. Bir çay bardağı yoğurt ekliyorum içerisine. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğiz. Yani böyle tereyağı, margarin kullanmıyoruz. Daha sonra bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzerinde kullanacağız. Çok az böyle çeyrek demet de maydanoz kullandım. Eğer siz seviyorsanız, isterseniz maydanoz yerine dereotu da kullanabilirsiniz. Bunları şöyle bir karıştırdım. Daha sonra da yavaş yavaş unumu ilave ederek hamurumu yoğuracağım. Malzeme listesini zaten videonun altına ekliyorum. Oradan da kontrol edebilirsiniz ölçülerini. Böyle elinize yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur oluyor. Şöyle göstereyim. Böyle alıyorum bezelerimi. Böyle cevizden biraz büyük. Cevizle mandalina arasında düşünebilirsiniz büyüklüğünü. Yuvarladım. Hafif yağlamış olduğum tepsimin içerisine diziyorum. İsterseniz siz yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Şöyle iki tanesini yapayım. Zaten çok pratik. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlayacağız. Şöyle yuvarlıyorum ve tepsimin içerisine alıyorum. Tamamını hazırladıktan sonra bir tane yumurtanın sarısını ayırmıştık. Bunu da üzerlerine sürüyorum. Ve ben üzerini sade bıraktım ama siz seviyorsanız çörek otu, susam kullanabilirsiniz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında pişiriyoruz. Piştikten sonraki kıvamını da size şöyle göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.